Kader sen kaldın bana gülecek, bana gülecek. Akıttın gözyaşımı kimin silecek? Haber geldi de bana yarim gelecek, nazlım gelecek. Gitme yolcu gitme, üç gün ara ver. Al canımı götür yara ver. Gitme yolcu da yoluna kurban, üç gün ara ver. Al canımı götür yara ver. Sallana sallana tu ji wê de hatî, aşkın ateşi bo dilê min ketî. Sallana sallana tu ji wê de hatî, aşkın ateşi bo dilê min ketî. Söz vermiştin dilber çima nehatî? Dibêjî nabêjî pismamê te me, dibêjî nabêjî nîvanê te me. Söz vermiştin keçê çima nehatî? Dibêjî nabêjî pismamê te me, dibêjî nabêjî nîvanê te me. Sallana sallana suya gidersin, Berramın su değil seyran edersin. Bu güzellik sendeyken çok ev yakarsın. Yabancı değilim pismamê te me, dibêjî nabêjî nîvanê te me.
Bu güzellik sendeken çok ev yakarsın. Yabancı değilim, pısmam eteme. Dübeji nabeji nivan eteme.